Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dersimizde kes, kopyala, yapıştır komutlarını öğreneceğiz. Videoya geçmeden önce içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdi kes, kopyala, yapıştır uygulaması ile ilgili indireceğimiz dosyayı indirmekle başlayalım. Ben videonun açıklama kısmında arkadaşlar aynı buradaki link gibi size bir link bırakacağım. Sizler de bu linke tıklayarak benim gibi bu dosya üzerinde çalışabileceksiniz. Tıklıyorum, linkimi indiriyorum. Linkimi indirdikten sonra sağ tarafta, sağ üst tarafta indirme butonu göreceğim. Burada açılan dosyayı arkadaşlar tıklayarak bunu Word programıyla çalıştıracağım. Sizler eğer Word programınız yoksa arkadaşlar ben alternatif bir link bırakacağım. WordPad uygulamasıyla veya Notepad not defteri uygulamasıyla da bu uygulamanın alternatif bir versiyonunu yapabileceksiniz. Ama daha önce bir videosunu çekmiştik. İşte oradan ofis programlarının sürümlerini indirerek bilgisayarınıza kurabileceğinizi bahsetmiştik. Düzenlemeyi etkinleştir diyerek arkadaşlar öncelikle Word dosyamı düzenlenebilir duruma getiriyorum. Burada öncelikle bakın uygulamamızda atasözlerimiz var. Burada sizden istediğimiz mavi kelimeleri uygun yerlerine ctrl-c komutlarını kullanarak kopyalamanız ve yapıştıracağınız yere gelerek ctrl-v tuş kombinasyonunu kullanarak arkadaşlar yapıştırmanızı istiyoruz. Kırmızı renkliler ise bakın burada ctrl-x komutuyla kesilecek ve yine uygun olan yere imleç konumlandırılıp ctrl-v komutlarıyla yapıştırılacak. Burada yaptığınız yanlışları arkadaşlar ctrl-z komutuyla geri alabileceksiniz. Burada amacımız aslında bilgisayarın en çok kullanılan kes, kopyala, yapıştır ve ctrl-z gibi geri alma kısa yol komutlarını kullanmayı öğrenmeniz. Şimdi geliyoruz. Bunu tabii bu uygulamayı yapmadan önce bunu kendi başınıza yapmayı deneyin arkadaşlar. Daha sonradan videoyu izleyerek nasıl yapılabileceğinizi oradan görebilirsiniz. Şimdi geliyorum, başlıyorum. Burada bakın mavi renkli bir kelimemiz var. Bu kelimeleri seçerken arkadaşlar genellikle zorlanıyoruz. İlk defa bilgisayar kullanmaya başlayan kursiyerlerimiz için söyleyelim. Bu şekilde bakın genellikle şöyle şuralardan seçmeye başlamaya çalışıyoruz. Bakın burada arkadaşlar imlecin şekli bizim için oldukça önemlidir. Eğer seçime tam buradan başlarsanız bakın imleç neredeyse 3 ayrı şekil alıyor bakın. Şurada sağ yatık bir ok işaretiyken tam bu çizginin üstüne geldiğinizde sağ sol yönlü bir ok işaretine ve biraz daha ilerlediğinizde bakın şöyle çapraz siyah bir ok işaretine, biraz daha sağa gittiğinizde ise bu da dördüncüsü oldu bakın. Metin konumlandırma, imleci konumlandırma, seçme anlamına gelen I'ya benzer bir işaret arkadaşlar, ona dönüşüyor bakın.
Burada imlecin çok şu kadarcık küçük bir noktada 4 ayrı değişimini görüyorsunuz. O yüzden daha önceki derslerde de söylediğim bir şey vardı arkadaşlar. Bilgisayarın dilinden anlamak istiyorsak imleçle doğru iletişim kurmamız gerekiyor. Biz metinlerimizi harf harf, kelime kelime seçerken ne yapıyorduk? Bakın şu ekranda gördüğünüz i'ya benzeyen yani metin seçme işaretçisini kullanıyorduk. Burada bakın tam bu imleci gördüğüm zaman basmam gerekiyor. Şurada basarsam olmaz. Bakın buraya bastığınızda arkadaşlar bu komple hücre içeriğinin seçilmesini sağlar. Biraz daha şöyle boş bir yere tıklayarak imlecimi yani iptal ediyorum yaptığım seçimi. Biraz daha bakın soldayken şu şekildeyken bu işlemi yapmaya çalışırsanız sağ sol yönlü, yani bu çizginin kaydırılması bakın anlamına gelecektir. Bu da yine benim istediğim komutu uygulamayacak arkadaşlar. Yaptığım işlemi Ctrl Z tuşlarıyla geri alıyorum. Biraz daha solda basarsanız zaten bakın bu satır seçimi anlamına gelen sağ yatık bir ok işaretidir. Dolayısıyla burada neye dikkat ediyorum arkadaşlar? Boş bir yere tıklayıp yine seçimimi iptal ettim. Tam bakın metin seçme, metinleri harf harf kelime kelime seçmemi sağlayan bu i'ya benzeyen imleci konumlandırma ya da metin seçme sembolü arkadaşlar. Bu i'ya benzeyen imlecimi gördükten sonra faremin sol tuşuyla ne yapabiliyordum? Seçebiliyordum. Sol tuşa basılı tutarak istediğim alanı seçili hale getiriyorum arkadaşlar. Bu metin seçme ile ilgili daha önceki dersimizde daha detaylı anlatmıştık zaten. Onu izlemeyenler varsa metin seçme uygulaması etkinliğini videosunu paylaştığımız etkinliği izleyebilirler arkadaşlar. Şimdi geliyorum burada kolay metin seçme yöntemlerinden bahsedelim. Daha kolay nasıl seçebiliriz bunu? Şöyle boş bir yere yine imlecimi konumlandırıyorum daha rahat çalışmak için. Arkadaşlar genelde kursiyerlerimiz zor yerden seçmeye başlıyorlar. Yani buradan bakın imlecin 4 ayrı değişim geçirdiği şu bölümden seçmeye çalışıyoruz. Nedense hep kendimize zor olan yöntemi yapmaya çalışıyoruz. Aslında burada kolay bir yöntem varken arkadaşlar zora gitmemek gerekiyor. Yani ben bakın şu bölüm, burada aslında bir tablo var arkadaşlar. Bu bir tablo. İleride Word programında detaylı bir şekilde öğreneceğiz. İçinde kenar çizgileri olan hücrelerden oluşan, satır ve sütunlardan oluşan bir tablonun içine yazılmış yazılar görüyorsunuz. Bakın burada geniş bir alanımız var. Yani şu çizgilerden uzak geniş bir alanımız var. Faremizin sol tuşuna burada seçerek tutarak, bakın sol tuşa basılı tutarak ben eğer seçimi yapmaya başlarsam çok daha rahat bakın bu istediğim yazıyı rahatlıkla seçebileceğim. Burada bakın bunu seçtikten sonra mavilerin bizden Ctrl C ile Kopyalanmasını istiyordu arkadaşlar. Bakın Ctrl-C'yi uyguladığım zaman şurada görüyorsunuz hangi tuşlara bastığımı. Burada kural şudur. Önce CTRL'ye basılacaktı. CTRL tuşu basılıyken C tuşuna bir kere basıp çekiyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu nereye yapıştıracağım? Bakıyorum. Şurada bir elin nesi var, iki elin sesi var. Burada bakın atasözünün olduğu yere geliyorum. İmlecimi yine yapıştıracağım yere faremin sol tuşuyla ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın yanıp sönen o imlecimi konumlandırıyorum. Buraya geldiğimde ise CTRL tuşu basılıyken V tuşuna bir kere basıyorum ve çekiyorum arkadaşlar. İki tuşa basılırken iki tuşa aynı anda basılmasına gerek yok. Önce elinizi CTRL tuşuna basılı tutuyorsunuz, kaldırmıyorsunuz. V tuşuna daha sonra CTRL basılıyken bir kere basıp çekiyorsunuz arkadaşlar. Kuralımız bu şekildeydi. Şimdi geliyorum. Burada komşuna ifadesi. Bakın yine sağ taraftan basılı tutarak faremin sol tuşuyla komşuna ifadesini seçtim. Burada kırmızı yazılarda benden yukarıdaki açıklamada C kesmemi istiyordu. Yani Ctrl X komutunu uygulamamı istiyordu. Bakın Ctrl X'te ne yapıyorum? Yazımı kesiyorum. Kesilen yazının bakın buradan taşınacağı için kaldırıldığını görüyorsunuz. Aslında burada bir silinme işlemi değil arkadaşlar bu. Kesilen yazı bilgisayarın hafızasına alınır ve daha sonra yapıştırılacağı yere taşınmış olur diyebiliriz. Burada geliyorum. Komşuna ifadesini ne yapıyorum? Bakın gülme komşuna gelir başına. Şurada bir virgül var bakın. Virgüle dikkat etmenizi istiyorum. Tam virgülün soluna gelecek şekilde imlecimi konumlandırdım. Bakın yanıp sönerken Ctrl V komutlarını uyguluyorum arkadaşlar. Geliyorum yine aynı benzer şekilde artık diğerlerini de yapacağım. Kolay bir şekilde kelimelerinizi seçmek için kelimenin üstünde çift tıklayabilirsiniz arkadaşlar farenizin sol tuşuyla. Bakın burada bakıyorum bu hemen atasözümüzün yerine biraz aşağıda olabilir. Şöyle biraz aşağıya kaydıracağım. Evet, körle yatan şaşı kalkar, bakın burada olacaktı. Geliyorum Ctrl C ile kopyaladım. Yazınızı seçtikten sonra bakın yazım seçiliyken önce Ctrl C ile kopyalıyorum. Daha sonra yapıştıracağım yere gelip arkadaşlar bakın şaşı kalkar, tam kalkar kelimesinin K harfinden önceye konumlandırdım ve Ctrl V yapıyorum. Geliyorum bir sonrakine. Düşman demiş yine bakın. Çift tıklayarak yine seçtim. Burada su uyur düşman uyumaz atasözümüz. Ctrl X ile kesiyorum. Hemen bakıyorum o atasözümüzü bulmaya çalışalım. Biraz aşağıda olabilir. Şöyle bir aşağıya kaydırıyorum faremin tekerleğiyle.
Bulamadım. Evet, şöyle biraz yukarıya bakalım. Evet, burada bakın su uyur, düşman uyumaz. Ctrl V ile konumlandırdıktan sonra yapıştırıyorum arkadaşlar. Devam edelim. Zamanına geldik şimdi. Yine bakın burada bu sefer böyle faremin sol tuşu yardımıyla üzerinden tarayarak seçelim. Hep aynı seçimi yapmayalım. Ctrl C dedim bakın. Word programında arkadaşlar yazı seçildikten sonra komut uygulanır. Yani Ctrl C komutunu siz yazıyı seçmeden uygulamaya çalışırsanız hangi yazıyı kopyalayacağını tabii ki bilemeyecektir. Amaç nedir önce? Göstermektir arkadaşlar. Önce seçimimizi yapıyoruz. Her zaman birinci adım metni seçmek. Daha sonra komutu Ctrl C komutunu uygulamaktır. Hemen bakıyorum. Evet, sakla zamanı gelir zamanı bakın. Nokta var orada bakın. Noktadan hemen önceye konumlandırıyorum ki Ctrl V ile yine yapıştırıyorum. Evet, muradına kelimesi, bunu yine X ile keseceğim bakın. Seçtim. Ctrl X ile kestim. Bakıyorum hemen. Evet, burada tabi sabreden derviş atasözü olması lazım. Evet, yukarıdaymış. Bakın sabreden derviş muradına ermiş. İmleci E harfinden önceye konumlandırdım arkadaşlar. İmleç doğru yerde yanıp sönerken ne yapıyorum? Ctrl V komutunu uyguluyorum. Bakın imleci konumlandırırken yine şu metini imleci konumlandırma anlamına gelen I şeklim varken yapıyorum. Geliyorum. Komşu demiş bakın yine mavi renkli. Bunu da ne yapıyorum yine? Ctrl C, mavi renklileri Ctrl C yapıyorduk. Hemen bakıyorum. Komşu ile ilgili birçok atasözümüz var. Doğru olanı bulmaya çalışacağım. Mesela ev alma komşu al. Evet bakın burada A harfinden önceye konumlandırdım. Ctrl V'ye bastım bakın. Dikkat ederseniz arkadaşlar mavi renklileri kopyaladığım için kopyalanan metinlerim hala burada duruyorken kestiğim metinlerim bakın seçtikten sonra Ctrl X'e bastığım için oradan kesilmiş, yani koparılmış oluyor arkadaşlar. Burada üzüm üzüme baka baka kararır. Bakın noktadan hemen önceye imlecimi konumlandırdım ve Ctrl V yapıyorum. Geliyorum burada yine bu kelimemin üzerine çift tıklayarak seçiyorum arkadaşlar. Ctrl C ile mavi renkli olduğu için kopyalıyorum. Bu etkinlikte amaç hem Ctrl C hem Ctrl X hem Ctrl V hem de yanlış yapıldığında da Ctrl Z gibi bilgisayarın en çok kullanılan kısa yollarını kullanmak arkadaşlar. O yüzden mutlaka burada renkleri o yüzden verdik. Renklere dikkat ederek bu işlemleri yapın. Hemen bakıyorum. Biraz aşağıda olabilir.
Evet, sanırım şurası bakın. Burada imleci konumlandırırken çok dikkat edin. Çizginin tam yanında olduğu için imleç bakın 4 ayrı değişim gösteriyor. Dolayısıyla tam T harfinin soluna imleci konumlandırdıktan sonra Ctrl V yapıyorum arkadaşlar. Geliyorum yine yukarı. Hemen bunu da yine üzerine çift tıklayarak seçebiliriz. Bakalım önce bunun yerini bulalım. Yerini bulalım. Sonra orada Ctrl X yapacağım arkadaşlar. Evet, acele işe şeytan karışır. Buldum. Geliyorum. Bakın seçili olduğu için ne yapıyorum? Ctrl X. Hemen geliyorum buraya. K harfinin başına imlecimi konumlandırdım. Ctrl V. Geliyorum. Yine bunu da çift tıklayarak seçtim. Burada Ctrl C komutunu kullanıyorum. Hemen bakıyorum. Tabi atasözlerimiz biraz çok olduğu için arkadaşlar. Burada akılsız başın cezasını evet ayaklar çeker. Bakın Ç harfinin hemen soluna imlecimi konumlandırdım. Ctrl V ile yapıştırdım. Geliyorum yine. Akıl kelimesini alıyorum. Seçtim. Ctrl X ile kestim. Hemen yerini bulmaya çalışıyorum. Akıl akıldan üstündür. İkinci sayfada bakın. Buraya hemen A harfinin başına imleci konumlandırdım. Buraya çok dikkat ediyorsunuz. İmlecin bakın I'ya benzeyen o imleci konumlandırma anlamına gelen, metinlerin arasına imleci konumlandırma anlamına gelen veya metinleri seçme anlamına gelen şu I'ya benzeyen işareti gördükten sonra arkadaşlar imleci konumlandırmak gerekiyor. Orada her bir ifade, her bir imleç şekli bize farklı bir şey anlattığını söylemiştik. Geliyorum. Burada dağ kelimesi sırada var. Geliyorum yine seçtim. Ctrl C ile kopyalıyorum. Bakalım dağ nereye gelecek? Yukarıdan biraz bakalım. Burada evet, ikinci sayfada olabilir. Evet, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur bakın. O harfinin başına imleci yine konumlandırdım. Ctrl V. Geliyorum. Gül demiş. Sanırım dikensiz gül olmaz. Yine bakın faremin sol tuşuyla seçeyim hadi bunu da. Ctrl X ile kestim. Geliyorum. O harfinin hemen soluna konumlandırdım. Ctrl V. Biraz hızlı yapıyorum çünkü hep aynı işlemler arkadaşlar. Geliyorum. Gölü yine seçtim. Faremin sol tuşuyla basılı tutarak tarıyorum üstünden değil mi? Ctrl C ile kopyaladım. Geliyorum. Damlaya damlaya göl olur olabilir bu. Evet, yukarıdaydı bakın. Damlaya damlaya O'nun başına imleci konumlandırdım. Ctrl V diyorum arkadaşlar. Geliyorum yine aşağıya.
Söz demiş. Hemen seçtim. Ctrl C ile kopyaladım. Bu da söz sükutsa olabilir. Söz gümüşse pardon. Bakıyorum yukarıda mıydı acaba? Evet, söz gümüşse sükut altındır. G harfinin dikkat ediyorsunuz bakın. İmlecimiz bakın farklı farklı. Ben tam imleci o imleci konumlandırma anlamına gelen o sembolü gördükten sonra sol tuşa bastım. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Burada arkadaşlar yanlış yapmışım. Kesecektim bunu bakın. Şöyle Ctrl Z ile bir geri alalım işlemimizi. Burada kesmeyi unutmuşum bakın. Faremin sol tuşuyla basılı tuttum. Üzerinden istediğim bölüme kadar taradıktan sonra sol tuşu bırakıyorum. Ctrl X yapacaktık burada. Sanırım Ctrl C yapmışız. Hemen geliyorum. Yine G harfinin başına konumlandırdım. Ctrl V. Hatamızı hemen gördük. Bakın düzelttik. Geliyorum. Fırtına demiş. Seçtim. Ctrl C yaptım. Burada da ikinci sayfaya bir bakalım. Rüzgar eken fırtına biçer. Evet bakın B harfinin başına imleci konumlandırdım. Ctrl V. Geliyorum. Su testisi olması lazım. Bunu da çift tıklayarak bakın seçelim. Ctrl X diyorum. Geliyorum. Odama evet su testisi. Virgül var bakın orada. Virgüle dikkat edin. Virgülden sonraya koymayacağım. Tam virgülden önceye Ctrl V ile yapıştırıyorum. Yine geliyorum, biçersin demiş. Bunu da yine çift tıklayarak seçelim. Kelimeleri en kolay seçme yolu Ctrl C. Hemen bakıyorum. Ne ekersen onu biçersin. Evet hemen yakınındaymış bakın. Yine noktadan tam önceye imlecimi konumlandırıyorum. Ctrl V diyorum arkadaşlar. Yine faremin sol tuşuyla üzerinden tarayarak istediğim bölümü seçtikten sonra sol tuşu bırakarak Ctrl X diyorum. Buğdaydı. Bakalım buğday nereye geliyor? Yukarıdan bir bakalım. Şöyle. İnsanlar buğday gibidir. İçi doldukça başı eğilir. Evet burası olması lazım. Ctrl V dedim. Ya burada amaç aslında atasözleri değil arkadaşlar. Yani burada bu komutları kullanmanız. Tabii ki atasözlerini doğru yere yapmanız önemli ama hani burada amaç aslında Ctrl C, Ctrl X, Ctrl V, Ctrl Z bu komutları doğru kullanabilmek. Biraz atasözleriyle bunu anlamlı hale getirmek istedik. Geliyorum burada kurt kelimesi yine faremin sol tuşu yardımıyla seçtim. Ctrl C dedim. Bakıyorum.
Evet, sürüden ayrılanı kurt kapar demiş. K'nin başına imlecimi konumlandırdım ve Ctrl V yapıyorum. Yarına demiş. Çift tıklayarak seçelim. Ctrl X ile keselim. Bugünün işini yarına bırakma olması lazım. Evet, bugünün işini yarına bırakma. Ctrl V diyorum. Hemen bakın aşağı doğru indim. Öğrenmemek kelimesini çift tıklayarak Ctrl C dedim. Hemen bakıyorum. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır. Ctrl V dedim. Geliyorum burada İ kelimesi sırada. İ kelimesini seçiyorum. Burada kırmızı renkli olduğu için arkadaşlar bunu Ctrl X ile kesiyorum. Hemen bakıyorum hangisi olabilir? Evet, son gülen iyi güler. G harfinin başına konumlandırdık. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Burada bakın sırada buradayız. Seçtim. Ctrl C ile bunu kopyalıyorum. Geldim. Ummadığın taş baş yarar diyor. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Geliyorum bunu da Ctrl X ile kestim. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Bakalım hangisi olabilir bu? Evet, tatlı söz yılanı deliğinden çıkarır. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Geliyorum külüne kelimesini seçiyorum. Ctrl C ile kopyaladım. Bakıyorum hemen yukarıdaydı sanki bu. Evet, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Bakın burada belli kelimesi var. Yine seçtim. Ctrl X ile kestim arkadaşlar. Bakıyorum hemen. Zaten az kaldı yapmadıklarım. Şöyle yapmadıklarımdan bir tanesi. Evet, aslan yattığı yerden belli olur. Yine imlecimi konumlandırdıktan sonra Ctrl V ile yapıştırıyorum. Ve son olarak gün kelimesi bakın seçiyorum. Ctrl C ile kopyaladım. Hemen son onu da bakıyorum hemen neredeydi? Evet, ak akçe kara gün içindir. Ctrl V ile yapıştırdım. Evet arkadaşlar, bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Sizlerin de bu etkinliği kendi başınıza yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. En son olarak da yaptığınız çalışmayı kaydetmek için yukarıdaki kaydet simgesine tıklayabilirsiniz. İyi günler.